Elazığ'da depremde hasar alan yapılarla ilgili hak sahipliği başvuru süreci 13 Ağustos tarihinde tamamlanmıştı. Hak sahipliği başvurularının ardından incelemeler tamamlandı ve Elazığ'da ağır hasar raporu verilen 21.601 afetzededen 20.498'i talep ve taahhütname verdi. 13.330'u hak sahibi olurken 5.009'una ise ret verildi. Orta hasarlı olan 10.079 afetzededen 4.281'i talep ve taahhütname verdi, 2.878'i hak sahibi olurken 1341'i reddedildi. 2471 ağır hasarlı ahır için 2047 talep ve taahhütname verildi, 1084 başvuru sahibi hak sahibi olurken 608 kişinin hak sahipliği reddedildi. Başvuruları reddedilenler için 21 Ekim tarihinden itibaren başlatılan 15 günlük itiraz süreci devam ediyor. 5 Ekim tarihine kadar devam edecek olan itiraz sürecinde başlarda görülen yoğunluk yerini sakinliğe bıraktı.
Yanlış yapmışlar. Ahurla şeyi katmışlar birbirine evi. Hasar, eve hasar vermişler. Ahura da şey vermiş. Ahuru tutmuşlar, evle karıştırmışlar. Hepsi de hasarlı.
Sonuç olarak hak sahipliğimiz az hasar olarak yanlışlık yapılmıştı. Bunun için itiraz için geldik burada. Dilekçemizi yazdık, verdik, gereğinin yapılmasını sunduk. Bekliyoruz şu an. Ya süreçle ilgili zaman bayağı bir ilerledi artık. Yaklaşık 8-9 ay geçti. İnşallah hızlı bir şekilde süreçleri ilerletirler. Temennimiz bu.
Şimdi bu iki tane bu sonucumuz bize ev vermiyorlar. İki tane tapu olduğu için. Muhtelif biliyorsunuz benim bir tapu, iki tapum var şu anda. Bir tanesinde abim oturuyor. Kredi çekmiştim abimin adına. Abim ev aldı. Şu an mağdur ben oldum. Şu an hak sahibi olamıyorum. Bunlara bir çözüm bulunmasını istiyorum. Müracaat yaptım. Evet yaptım. Şimdi sonucu bekleyeceğiz. Sonuç ne çıkarsa tabii ki buradan devlet vekillerine sesleniyorum. Vekillerimize, bakanlarımıza. Bize bir yardımcı olmalarını istiyorum. Şu an ben mağdurum. Nasıl mağdurum? İki tane tapum var. Kredi çekmişim abime, bir ev almışım. Abim şu an oturuyor. İkametgahı orada. Kendi evinde kendi oturuyor. Ama kredi çekmişim diye tapu benim adıma ait. Şu an ben kendi oturduğum evde, yıkılan evimde hak sahibi olamıyorum. Bunu arz ediyorum. Buna bize bir yardımcı olsunlar.
Süreçle ilgili neler söylemek istersiniz?
Süreçle ilgili şu an ben annemin evinde oturuyorum. Bahçe evinde oturuyorum. Mağduruz. Çarşıya gidip gelemiyoruz.
İtiraz başvurularının alındığı İmam Efendi Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne gelen vatandaşlar istenen evraklarla itirazlarını iletti.
Kanunen orta hasar diye bir şey yok. Bu evlerimiz hep orta hasar. Yani bunlar güçlendirme yapılacak, 3 lira 5 lira verilecek diye söyleniyor. Yani 3 lirayla 5 lirayla bodrumlu orta hasarlı ev nasıl yapılacak?
Ne olacak yani biz bu halimiz ne olacak? Yani ilahim o ev yıkılacak mı? Altına mı kalacağız? Ondan sonra mı gelip diyecekler ağır hasar verdik bu evi yapalım. Bunu yetkililere sesleniyoruz. Yani orta hasar diye kanunda bir şey yok. Ya ağır var ya az hasarlı diye bir şey var. Ha yığma değil. Ev kalkas değil, yığma. Yığmada orta hasar diye bir şey yok. Çoğuna orta hasar vermiş. Müracaat ettik, itiraz dilekçesi verdik. İki katlı evimiz var. Üst kata hak sahipliği çıkmış, alt kata çıkmamış. Evrak eksikliği varmış. Evrak eksikliği var da yani anlamadım ki üst kata nasıl çıkıyor, alt kata nasıl çıkmıyor.
Yani ismimiz de yok. Vatandaşa çektirdikleri eziyetin haddi var, hesabı yok. Ya böyle bir şey olmaz yani. Şimdi bu bürokrasi bürokrasi diyorlar. Bundan büyük bürokrasi yok. İşimizi gücümüzü bırakmışız, bununla uğraşıyoruz. Demin arkadaş söyledi. Oradan oraya, oradan oraya, oradan. Böyle bir şey var mı ya? Orada oturuyorlar AFAD'da 7 aydır ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar yani? Vatandaş ezmek için bunları yapıyorlar.